Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Kasap. Sizlere bazı özel sorular çözeceğim. İstatistik alanında gerçekten sizin için ilginizi çekecek sorulara yer vereceğim. Sorunun bir tanesi şöyle. Fx eşittir 1 bölü n çarpı toplam mutlak değer içinde xi eksi a fonksiyonun minimum alması için a ne olmalıdır? Bu mutlak sapma formülüdür. Bu a ne olsun ki bu fonksiyonun minimum değer alması mümkün olsun. Burada şuna dikkat ediyoruz. Yani türev alıp sıfıra eşitlediğimizde ekstremum noktaları buluyoruz matematiksel olarak. Ya maksimum ya minimum. Burada türev alırız. Evet. A'ya göre türevini aldığımda sıfıra eşitleyecek olursak burada mutlak değerin türevi işaret fonksiyonudur. Dolayısıyla x i eksi a şeklinde olur ve bunu da eşittir 0 deriz. Burada sıfıra eşitlediğimiz için burası düşer zaten. Bu ifadenin sıfıra eşit olması nasıl mümkün olur? Buna bakalım öncelikle. Sıfıra eşit olması için işaret fonksiyonunun şu durumunu bilmemiz lazım. Mesela işaret fonksiyonu şöyledir. Eğer x sıfırdan büyükse bir değerini alır matematiksel olarak. Eğer işaret fonksiyonu eğer x sıfırdan küçükse de eksi bir değerini alır. Bunu bilmekte yarar var. Burada toplamların sıfır olması gerekiyor. Toplamların sıfır olabilmesi için 1 olacak, eksi 1 olacak, 1 olacak, eksi 1 olacak ki sıfır olsun. Yani şuradan gelen değerler bir eksi 1 olacak, bir artı 1 olacak. Hatta toplam şeklinde yazacak olursak şöyle yazmamız gerekecek. Artı 1, eksi 1, artı 1, eksi 1 şeklinde gidecek. Şimdi bunu sağlayabilmek için A değerinin medyan olması durumu buna uygun olacak. Medyan.
Çünkü neden? Medyan tam ortancadır. Toplam frekansı tam ortadan ikiye bölür. 10 tane sayı varsa 5'i medyanın altında, 5'i medyanın üstündedir. Dolayısıyla altındakiler eksi 1, üstündekiler artı 1 birbirini yok eder, 0 olur. O zaman demek ki bunun medyan olması doğru oluyor. A'nın medyana denk değer alması durumunda fonksiyonun minimum olması mümkün olacaktır diyoruz. O zaman A eşittir medyan olacaktır. Çünkü bakın işaret fonksiyonunda x sıfırdan büyükse 1, küçükse eksi 1. Sıfırsa zaten 0 oluyor. Bu nedenle biz buranın toplamının 0 olmasını istiyorsak nasıl olacak? 1 artı 1, 1 eksi 1, 1 artı 1, 1 eksi 1 olacak. Dolayısıyla ben buraya medyan yazarsam toplam frekansın yarısı medyanın üstünde, yarısı medyanın altında olacağı için eksi 1 artı 1 birbirini götürecek. Demek ki bunun medyan olması doğru oluyor. Bu şekilde soruyu çözmüş olduk. Birinci sorumuz buydu. İkinci sorumuz bu soruya bağlı olarak gerçek yaşama ilişkin bir soru. Evet, sorumuz şu şekilde. Çok da güzel bir soru. Bir yolun 10. 15. 35. ve 45. kilometrelerinde depolar var. Burada dükkanı nereye açalım ki depolara olan mesafe minimum olsun? İşte mutlak sapma sorusunda olduğu gibi. Yani mesafenin minimum olması lazım. Mesela burada şuna gerek yok. İşte bu farkın minimum olması lazım. Mesafe ifade ediyor ya. Mesafe mutlak değerdir zaten. Bu farkın minimum olması için. Burada n'in bir önemi yok. Yine medyan olacak. O zaman bu soruda biz ne yapıyoruz? Bunların medyanını bulduğumuzda dükkanı açacağımız yeri tespit ediyoruz ve depolar olan mesafe minimum oluyor. O zaman ben burada medyanı buluyorum size. 10, 15, 35 ve 45. Burada medyanı hemen bulalım. Bir baştan bir sondan gitti. 2 tane kaldı. Toplayıp 2'ye bölüyorum. 15 artı 35 bölü 2 eşittir. 40 bölü 2 baktığımızda 50 bölü 2 25 yapar. Evet, 25. Cevap 25'tir. Bu medyan değeri çünkü bakınız baktığımızda bu arada medyan toplayıp 2'ye böldük. Medyan 25 oldu. O zaman 25. kilometreye dükkan açarsak bütün depolar olan mesafe minimum olur. Cevap Ceyhan'dır. Bu şekilde. Aslında bu sorunun altyapısı, kuramsal kısmı budur. Gerçek yaşama ilişkin kısmı da budur. Bu şekilde çözmüş olduk. Bir sonraki soruya geçiyoruz.
X rastgele değişkenin olasılık yoğunluk fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Normal dağılım fonksiyonudur. X eksi sonsuz artı sonsuz aralığında değer alıyor. X'in eksi 6'dan büyük olma olasılığı soruluyor. O zaman biz bunun normal halini şöyle ifade ederiz. Normalde olasılık fonksiyonu şu şekildedir. Olasılık yoğunluk fonksiyonu 1 bölü sigma çarpı kök içerisinde 2pi diyoruz. Çarpı e üzeri eksi x eksi mü'nün karesi bölü 2 sigma kare şeklinde yazarız. Bunu bu şekilde yazarız. Evet. Bu şekilde yazdık ve bunu şöyle ifade ediyoruz artık. Buradaki x eksi mü'ya burada artı 3 olmuş. Demek ki mü eşittir eksi 3 gördüğünüz gibi. X eksi mü olunca böyle olunca 3 eksi 3 olmuş oldu. Mü eksi 3. Burada sigma kaçtır diye sorarsanız sigma eşittir 3'tür. Tamam. Evet. Buna göre gerekli uygulamayı yapalım. O halde şu hesaplamayı yapacak olursak x büyük eksi 6. Bunu şöyle yaparız. X eksi mü bölü sigma deriz. Bu tarafta da eksi 6 eksi eksi 3 artı 3 olur. Bölü sigma 3. Ve bunun sonucunda da bunu şöyle yazarız. Şu z oluyor zaten. Burası z oluyor ya, z değeri. Z büyük ne oluyor? Eksi 1 oluyor. Eksi 3 bölü 3 eksi 1. Bunu da çizim olarak şöyle yapacak olursak, farklı bir renkle çizeyim size. Şöyle baktığımızda burada şurası tam sıfır noktasıdır. Çünkü standart normal dağılımda ortalama sıfırdır. Eksi 1'den büyük olsun diyor. Bir standart sapma sola kaydım. Standart sapması 1'dir ya standart normal dağılım. Ne diyor? Z'nin eksi 1'den büyük olması diyor. O zaman taralı bölgeyi seçiyoruz. İşte burası. Buradaki alan bu olasılığı verecek bize. O halde orayı şöyle yazıyorum. Şurası zaten 0,5 birim kare. 0,50 birim kare. Şurası da 0,34 değil miydi? Yani 0,34 13 şeklinde oluyordu. Z tablosundan 0,34 13. Bunu toplarsak 0,50 artı 0,34 13 şeklinde yazdığımızda cevap 0,84 13 olacaktır. Bu şekilde cevabı bulduk. Evet. Demek bu olasılığı bu şekilde bulduk. Burada bu verilen olasılık yoğunluk fonksiyonundan ortalamayı bulduk. İşte gördüğünüz gibi formülde bu eksi mü'ya artı 3 olunca eksi 3 oldu. Burada da 2 sigma kare işte Zaten sigmayı burada görüyoruz ki standart sapma. Bakın formülde bu standart sapma. Standart sapmayı 3 gördük. Burada teyit ediyor. 3'ün karesi 9. 2 kere 9. 3'ün karesi 9. 2 kere 9 18. Buradan da görebiliriz ama direkt bu kendini ele veriyor zaten. Buradan biz standart sapmayı aldık. Şuradan da ortalamayı aldık. Artık geri kalanı işe koştuk. Bu sorunun çözümü de bu şekilde arkadaşlar. İstatistik soruların çözümleri aslında zorlayıcı değildir. Önemli olan problemi anlamak, çözüm için doğru plan yapmak önemlidir. İstatistik soru çözmenin temel kuralı budur. Problemi anlamak, çözüm için plan yapmak çok önemli. Geldik buraya moment çıkaran fonksiyon sorusuna. Hemen bunu da size çözüyorum. Öncelikle normal dağılıma sahip x rastgele değişkenin medyanı kaçtır diyor. Normal dağılıma ilişkin moment çıkaran fonksiyonu şöyle yazacak olursak e üzeri mü çarpı t artı 1 bölü 2 sigma kare ve bir de t'nin karesi şeklinde yazılır. Evet, bu bu şekilde yazılır. Yani biz bunu normal dağılım için moment çıkaran fonksiyonu bu şekilde bileceğiz. Tekrar ediyorum. Bu moment çıkaran fonksiyonda e üzeri mü çarpı t artı 1 bölü 2 sigma kare t kare diyoruz. Modelimiz bu. O zaman burada mü'yü görebiliyoruz aslında şuradan. Mü eşittir 3 olduğunu gördük. Artı burada 1 bölü 2 sigma kare eşittir 1. Bakın t karenin katsayısı 1. Dolayısıyla sigma kare de eşittir 2 olarak bulundu. Evet, buna ihtiyacımız var mı? Yok. Ama bunu da görmüş olalım dedik. Bizim ihtiyacımız olan şey sadece şu. Ana kütle ortalaması belli. Medyanı soruyor. Zaten normal dağılım simetrik değil mi? Simetrik dağılımda şöyle bir bilgi var. Tam şu noktada arkadaşlar, tam şu noktada mü eşittir medyan, o da eşittir moddur. Yani ortalama, medyan, mod normal yani simetrik dağılımda birbirine eşittir. Ben mü'yü biliyorum zaten. Medyan da buna eşit. O zaman bize medyanı sormuş. Medyan 3'tür. Bu kadar kolay. Demek ki burada şuna dikkat edeceğiz. Normal dağılım moment çıkaran fonksiyonunu bileceğiz. E üzeri mü t artı 1 bölü 2 sigma kare t kare. İşte mü t deyince mü ortalama 3.
1 bölü 2 sigma kare dediğimizde zaten şu katsayı da 1. Bunu da 1'e eşledik. Sigma kare 2 oldu. Bununla bir işimiz yok da sorsaydı buradan da varyansı elde etmiş olurduk. Buna gerek kalmadı. Soruda medyanı sorduğu için ortalamayı biliyorsak medyanı ortalamaya eşitleriz. Bunu da çözmüş oluruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Yani bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Burada moment çıkaran fonksiyonu bilmemiz gerekir. Bir sonraki soruya geçelim. Bu sizlere tanıtım amacıyla çözmüş olduğum sorulardır. Ve buna ek olarak her türlü soruda temel stratejileri size derslerde veriyorum arkadaşlar. Bakalım burada ne soruluyor? Öncelikle problemi anlayalım. X beklenen değeri 4, varyans 3 olan binom rastgele değişkendir. X eşittir 1'in olasılığı nedir? Şimdi binom dağılımında beklenen değer şu şekilde hesaplanıyor. N çarpı P şeklinde. Varyans dediğimiz şey bu şekilde ifade ediliyor. N çarpı P çarpı Q. Öncelikle bunu bileceğiz. Beklenen değer kaçmış? 4'müş. Varyans kaçmış? 3'müş. O zaman ben buraya 3 yazsam, şu n çarpı P'ye 4 desem Q'nun değerini bulurum. Q 3 bölü 4 olasılıktır. 3 bölü 4. Peki P'nin olasılığı nedir? P'nin olasılığı 1 bölü 4'tür. Bunu bulduk mu artık işimiz kolay. Bu başarı olasılığımız, bu başarısızlık olasılığımız. Binomda böyledir. X eşittir 1 olasılığı nedir? P x eşittir 1 olasılığını hesaplıyorum. Bir de n'i bulmam lazım. O zaman ben burada P yerine 1 bölü 4 yazarsam n çarpı P eşittir 4 ya. P yerine n çarpı 1 bölü 4 dersem o da eşittir 4. O zaman n eşittir ne olur? 16. N'i de buldum. Artık ben binom formülünü uygulayabilirim. N'in x'li kombinasyonu, yani 16'nın birli kombinasyonu, x dediğimiz bu. Çarpı p üzeri x 1 bölü 4 üzeri x, x1 ya 1 yazdım. Çarpı q üzeri 3 bölü 4 üzeri n eksi x diyoruz. 16 eksi 1 15. Buradan baktığımızda 16'nın birlisi zaten 16 oluyor. Bu arada seçeneklerde bir eksiklik olmuş. Şu 16 olacak. Evet, 0,25, 0,75 üzeri 15. Evet. Şurada 1 olacak. Buna dikkat edin. Seçeneklerde çıkmamış. Dizgi hatası olabilir. Sorun değil. Onu ben ekliyorum. Buraya 1 diyorum. Cevap Denizli'dir. Bu 16 olacak. Çünkü 16'nın birlisi 16 ya. 16. Şu 0,25. Şu 0,75. Bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Bu soruyu da böyle çözdük.
Geldik son soruya. Son sorumuzda x ve y rastgele değişkenlerinin ortak olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş ve x'in ve y'nin aralığı 0-1 aralığında diyor. Buna göre x rastgele değişkenin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu nedir diyor x'in. X'in marjinali soruluyor. Burada şu kuralı izliyoruz. X'in marjinali sorulduğunda değişim y'ye göre olacaktır. Unutmayın. X'in marjinali soruluyorsa biz integral alacağız. Y'ye göre değişimi ölçeceğiz. O zaman y'nin aralığını alıyoruz. 0, 1 aralığında x artı y ve tabii ki x'in marjinalini bulunca neye göre integral alıyoruz? Y'ye göre. Bu şekilde. Dolayısıyla y'nin sınırlarını kullanıyoruz. Y'ye göre integral alıyoruz. O zaman alıyoruz y'ye göre integral. Alacak olursak x çarpı y olur. Artı y'nin karesi bölü 2 olur. Ve sınırlarımız 0, 1 şeklindedir. O halde üst sınırı yazdığımızda tabii ki biz bunu y yerine yazıyoruz. 1 yazdım. X artı 1'in karesi 1 bölü 2. 0 yazdığımızda zaten gider. O zaman sonuç budur. O zaman bunu şöyle yazarız. Fx'in marjinali eşittir x artı 1 bölü 2 şeklindedir. Marjinalde bazen buraya küçük bir şekilde x ifade edilir belirtmek için, bazen de yazılmaz. Bakın burada evet fx demiş. Direkt fx de yazılabilir. X artı 1 bölü 2 sınırlarda işte x'in sınırlarıdır. Çünkü x'in marjinalini yazıyoruz ya. Cevap Denizli'dir. Evet arkadaşlar, size tanıtım soruları çözdüm. Buna benzer soruları hep böyle teknik çözümlerle size kolay yoldan çözüyorum. Ben Hacettepe İstatistik'ten mezun bir istatistikçiyim. Uzun yıllar bu dersi anlattım. Sizlere de canlı derslerde, online derste, örgün derste konu anlatımı yapıyorum ve bu soruları çözüyorum. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.